Ay, sen miydin? Her yere baktım Alev Hanım. İçeridekiler duyacak, sessiz ol. Yok. Gitti mi yoksa? Neden gitsin ki? Sonuçta bugün işine bak sen. Yoksa? Hayır. Hayır olamaz, o kurtarmış olamaz. Buldunuz mu? Neredeymiş?
Bakın size kimi getirdim.
Anne.
Asya. Yavrum. Yavrum. Ay yavrum. Asya. Ay. Oh. Anneciğim. Allah'ım sana şükürler olsun. Oh anneciğim. Allah'ım sana şükürler olsun.
Canım benim, seni çok merak ettik.
Neredeydin sen?
Bodrum'da kilitli kalmışlar. Büyük bir facianın eşiğinden döndük.
Kilitli mi kalmışlar?
Hı hı.
Nasıl yani, ikisi de mi?
Asya, bir tanem. Ay çok şükür. Canım.
Seninle daha sonra konuşacağız.
Ne yapıyorsun sen ya?
Tek bir soru soracağım.
Ya bırak!
Zehra nerede?
Bilmiyorum.
Zehra nerede Leyla?
Bilmiyorum dedim. Ne demek İmdat! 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 Bırak beni!
Bana bak. Sen de güzellikten anlamıyorsun öyle mi?
Bırak!
He?
Onu! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Sana son kez soruyorum. Zehra nerede?
Ben bilmiyorum.
Zehra nerede?
Zehra ablam dağını yırttı. Boruyu bağladı. Lambalar patladı. Kablolar yandı. Işıklar çaktı şimşek gibi. Ama Zehra ablam onu da durdurdu. Biliyor musun anne, orada en çok seni özledim. İyi ki Zehra ablam geldi. Çok korktum. Bir de düğün yaparsınız diye çok korktum. Ama Zehra ablam bizi beklerler, üzülme dedi. Beklediniz değil mi, düğün olmadı.
Olmadı annem. Bekledik tabii. Hiç sizsiz düğün olur mu?
Yaşasın! Hadi o zaman düğün yapalım. Hadi Zehra abla hadi.
Anneciğim. Ama şimdi çok geç oldu. Düğünü daha sonra yaparız değil mi? Ha?
Hayır ama hayır anne, şimdi olsun istiyorum. Lütfen anne, şimdi olsun istiyorum.
Asya'cığım, canım yavrum bak, bak Zehra ablanın gelinliğine ne olmuş? Böyle gelin olur mu? Olmaz ki, değil mi?
Zehra ablama söyledim, dağını yırtma dedim. O da yeni dağ yaparız dedi.
Abi sen nikah memurunu ara, ne zamana burada olur? Biz de ona göre toparlanalım.
Ayşe'cim bu haldeyken ne nikahı ne memuru?
Abicim, eğer nikah bizim yüzümüzden ertelenirse gerçekten çok üzülürüm. Hem Asya haklı. O düğün bugün olacak.
O düğün bugün olacak. Evet dayı, bugün olacak.
Ama Asya'cığım.
Ah, kimseden itiraz istemiyorum. Asya'm bulundu. Hem de Zehra sayesinde. Şimdi ben de onun için bir şeyler yapmak istiyorum.
Ama Ayşe, biz zaten...
E peki bu gelinlik işi ne olacak? Başka bir şey giydiririm dersen onu da ben kabul etmem.
Merak etme anneciğim. Ben onu düşündüm. Kızım, sen burada dayınlarla kal olur mu? Hadi Zehra.
Dayı düğün olacak mı yani?
Hediye, Ökkeş, ne yapacağız, ne yapabiliriz? Siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi hallederim.
Gel.